Herkese merhabalar. Bugün 18 Temmuz. Geçen çekmiş olduğumuz videoyu kurgulayan ve montajlayan arkadaşımız kese biçe bir hal etmiş. Yeniden çekmeye karar verdik bugün. Bugünkü işletmemizde hem civcivhanemiz hem yumurta üretim tesisimizi çekecektik ama sadece tavuk üzerine çekelim dedik. 2 ay oldu yumurtaya başladık. Bununla ilgili tecrübelerimiz ve bilgilerimizi anlatalım dedik. Geçelim ve kümesimizi görelim. Burası yumurta depomuz. Biz yumurta işine beyaz ırkla girdik. Hayvanımızın ırkı Lohman Klasik diye geçiyor. Beyaz ırkı seçmemizin sebebi herhangi bir sorunda tedaviye hızlı cevap veriyor. Dayanıklı ve yumurta kütle ağırlığı diğer ırklara göre daha fazla. Yem oranı daha az. Kümes kapasitemiz 12.500 adet. Hayvanımız bugün 25. haftada. Verim olarak %94'ü gördük şu an. Yumurtamızın ebatı başlangıçta kılavuz, piliç ve yarka diye devam ediyor. Şu anki yumurtamızın durumu yarka. Bir hafta aşağı yukarı 10 gün sonra yeni anaya geçeceğiz Allah nasip ederse. Genç hayvanlarda 40. haftaya, 45. haftaya kadar jumbo denilen bir yumurta çıkıyor. Hayvanlarımız bu durumda. İçerideki sesten dolayı benim sesim biraz az çıkabilir. Kusura bakmayın. Şu an yumurtamız toplanıyor. Yumurtamızın ebatları bu halde. Kızlarımız çalışıyor maşallah. Perşembe günü, yani önümüzdeki hafta yumurtacı bir müşterimize büyüttüğümüz hayvanların sevkini yapacağız. Bu hayvanlarımız da Lohman Brown 100 günlük olarak göndereceğiz. Onunla da ilgili bir video gelebilir. Şu an sadece bugün yumurtayı çekmek istedik. Yani biz de bu işi ilk defa yapıyoruz. Bundan önce daha çok, yani aşağı yukarı 7 yıldır falan damızlıkhaneden civciv getirttirip bunu 100 gün olarak organikçilere ya da yumurtacılara büyütüyorduk ve onun sevkini yapıyorduk. Bu işte biz de yeniyiz. Ama imkanımız olarak veteriner imkanlarımız, hayvanın genel durumu ile ilgili bilgilerimiz geniş çaplı olmasından dolayı tecrübemiz olmasa bile bir bilgiye sahibiz.
Bu işi yapabilirsek, devamını ettirebilirsek farklı ırklara da girmeyi düşünüyoruz. Videoda söylediğim gibi beyaz ırkı seçmemizin sebebi herhangi bir sorun da tedaviye hızlı cevap verebiliyor. Ölüm oranı çok az. Yem olanı bu kümesimizin sorumlusu İlyas abi. İşinde tecrübeli. İlyas abi, YouTube'a video çekiyoruz ya. Bir iki senin yorum ve fikirlerini alalım. İşte yeni başlayacak arkadaşlarımıza falan ne demek istersin? Yumurta işi yapmak isteyen. Sence yapmalılar mı?
Tabii ki yapmalılar değil mi?
Beyaz ırk nasıl bu konuda?
Gayet güzel.
Verim olarak da çok yüksek.
Aynen.
Genel olarak bu durumda müsait oldukça video çekeceğiz arkadaşlar. Bizim işimiz bu değil. Biz daha çok damızlık.